Arkadaşlar merhaba. Kıraç Galvaniz'in temel analizini yapacağız bugün birlikte. Biliyorsunuz X'te bir anket başlatmıştık. Oradan Kıraç Galvaniz çıktı karşımıza. Kıraç Galvaniz henüz çok yeni bir halka arz. 2024'ün Ağustos ayında halka arz oldu. 2006 yılında kurulmuş bir şirket. Bu noktada elimizde çok güçlü bir silah var. Nedir o? Fiyat tespit raporu. Fiyat tespit raporu yeni halka arz olduğu için bize iyi bir kılavuz olacak bu noktada. Info Yatırım detaylı bir fiyat tespit raporu hazırlamış. Gelin isterseniz birlikte bakalım. Şirket 2010 yılında faaliyet alanını genişleterek çelik otokorkuluk sistemleri imalatı ve montajına başlamış arkadaşlar. Şirkette benim şu çok dikkatimi çekti. Sürekli bir değişim, dönüşüm, devinim halindeler. Farklı farklı yan böyle iş kollarına giriyorlar. En son girdikleri mesela motosiklet koruyucu bariyer işi. Ondan sonra ses ve gürültü bariyerleri. İşte solar enerji sistemleri için konstrüksiyon, imalat ve montajı, çarpışma yastığı satışı gibi değişik farklı iş alanlarına giriyorlar. Kendi ana faaliyetlerinin alt dalları olarak. İhracatları var. Özellikle Romanya tarafında, Bulgaristan ve Yunanistan tarafında ihracat yapıyorlar. Son dönemde biraz ihracat rakamları düşmüş olsa da o tarafta yaptıkları işler var. Arkadaşlar Bozüyük'te yeni yatırım yapıyorlar. Bursa'da iki tane fabrikaları var. Bozüyük'teki fabrikaları yaklaşık 55 bin metrekarelik bir fabrika alanından bahsediliyor burada. Bursa'daki fabrika alanı 10 bin metrekareyken Bozüyük'te 55 bin. Bozüyük'te toplamda 250 kişinin çalışması planlanıyor. Şu anda mevcutta 130 kişi çalışıyor arkadaşlar. Yani kapalı alan ve açık alanla beraber toplamda 5 katı büyüklüğünde bir tesisten bahsediyoruz Bozüyük tesisi için. Ve 2 katı personel artışı olacak. Bu noktada Bozüyük tesisi önemli. Arkadaşlar şirketin ana faaliyet alanları işte çelik korkuluk sistemleri, bunların imalatı, montajı, motosiklet koruyucu bariyer sistemleri, yine bunları imal ve montajını yapıyorlar. Bu imalatları işte yurt içinde karayollarına, belediyelere ihaleyle satıyorlar. Aynı zamanda yurt dışına da satış yapıyorlar. Diğer iş kolu işte solar sistemler için yapmış oldukları imalat. Bu da tabii her geçen gün şirket buradan da gelir elde etmeye başlıyor. Ve en son çok taze bu söyleyeceğim şey, savunma sanayi için yeni bir iştirak, yeni bir ortaklık kurdular Öztekin Teknik'le beraber. Buradan da ihale almaya, buradan da pay kapmaya, pazar kapmaya çalışıyorlar. Şirket savunma sanayine de gözünü dikmiş durumda. Bu da tabii ki çok önemli. Gelin isterseniz fiyat tespit raporuna birlikte bakalım. İşte Bozüyük tesisinden bahsettik. Faaliyet alanlarını söyledim. Arkadaşlar burada şirketin net satış ve brüt marjlarından bahsedilmiş. 2024, 2025, 26, 28 ta ki 27, 28'e kadar. Aynı şekilde EBITDA yani FAVÖK marjlarından bahsedilmiş. FAVÖK'lerinin ne olacağından bahsedilmiş. FAVÖK'ünün. Sonrasında burada değerlenme yapılmış. İşte iskontolandırılmış. En son bir piyasa değeri bulunmuş birkaç yöntemle.
Şurası önemli arkadaşlar. İtalya ihracat potansiyeli. Şirketin İtalya'nın devlet otoyollarının %90'ını yöneten firma olan ANAS ile Türkiye'deki onaylı tedarikçisi olmuş arkadaşlar. İtalyan firması ANAS'ın. Bu firma İtalya'daki otoyolların %80'ini %90'ını yöneten firmaymış arkadaşlar. Bu tabii önemli. İleride buradan bir gelir beklentileri var. İşte motosikletle alakalı koruyucu bariyerlerden bahsetmiştik zaten. Arkadaşlar şirketin kurucu ortakları gördüğünüz gibi hep aynı soy isimler. Buradan anlaşıldığı üzere bir aile şirketi. Hep Kıraç soy isimine sahip kişilerden oluşuyor ortaklık yapısı. İşte burada bahsettik ana ürün kategorileri: çelik korkuluk, motosiklet bariyerleri, sıcak daldırma, galvanizleme. Zaten bu ilk çıkış faaliyet alanı. Şunlar zamanla ekleniyor diğerleri. İşte solar enerji sistemleri. Arkadaşlar burada büyüme rakamlarından bahsedilmiş. İşte cirosal manada bunu biraz sonra daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Evet. Arkadaşlar yurt içi ve yurt dışı satışlar ürün bazında ayrılmış. İşte burada gördüğünüz gibi yurt dışı satışlar 142 milyon seviyesindeyken, evet, burada ne oluyor? Sonrasında 3. çeyrekte 142 milyon seviyesindeyken yurt dışı satışlar 217 milyon seviyesindeymiş. Daha sonra 2024'ün 3. çeyreğinde yurt içi satışlar 536 milyon, yurt içi satışlar ise 94 milyon. Yani yurt dışı satışlar, ihracat burada düşmüş. Bu alt başlıklardan da ürün gruplarından da en yüksek satış rakamına çelik otokorkuluk sistemleri sahip gördüğünüz gibi. Yani 536'nın 471'i çelik otokorkuluk sistemlerine ait. O şekilde bakın burada solar enerji sistemlerinden yazamamışmış 2023'te. 2024 ilk çeyrekte 45 milyonla buradan gelir elde etmeye başlamış. Yurt dışının içinde aynı şekilde buradan da 35 milyon gibi bir rakam gelir elde etmiş. Yavaş yavaş buralardan işte yenilenebilir enerji yatırımlarından, yenilenebilir enerji sistemlerinden para kazanmaya da başlayacaklar. Arkadaşlar şirket çok borçlu bir şirket değil. Borcu fazlasıyla olan bir şirket değil. Benim burada dikkatimi çeken şu. Şirketin borcu az fakat sürekli esas dışı faaliyet geliri elde ediyor. Bu tabi net karın tahmin edilebilir olmasını engelliyor. Bir de enflasyon muhasebesi de olunca bizim burada değerleme yaparken bakacağımız aslında FAVÖK. Bu sebeple hem enflasyon muhasebesi var hem şirket özelinde de esas faaliyet dışı gelir ve gider çok fazla.
Evet, bakın burada görüyorsunuz. Esas faaliyet dışı gelir, esas faaliyet dışı gider. Burada gördüğünüz gibi işte görüyorsunuz. Burada normalde bu kadar yüksek olmaması gerekiyor şu rakamlar içinde ama var. Biz neye bakıyoruz? EBITDA yani FAVÖ'ye bakıyoruz. Burası değil, ben size göstereceğim yer. Evet. Arkadaşlar bu sene 9 aylıkta 1.2 milyar civarı bir cirosu varken 9 aylıkta ki cirosu bu. Tamamında yani son çeyrekte de 600 milyon daha bir ciro gelirse 1.8 milyar ciro ile yılı kapatmış olacak. Ve hemen hemen hedefte gerçekleşmiş olacak. İşte 2025 için hedef 2.7 milyar. Hatta 2.8 milyara yuvarlayalım onu. İşte 2026 için 4 milyar diyebiliriz yuvarlak olarak 3.9 milyar. İşte 2027 4.9, 2028 5.8, 2029 6.3 milyar. İşte 2030'da 6.8 milyara kadar böyle bir info yatırım ciro tahmini yapmış. Gördüğünüz gibi yüzdesel değişimleri de burada. İşte önümüzdeki sene yani bu sene %50'lik bir cirosal artış bekliyorlar. İşte %41, 25 böyle gidiyor. Biraz artış hızı düşüyor ama 2026 ve 25'te %49 ve %41'lik bir cirosal artış bekliyorlar arkadaşlar. Aynı şekilde FAVÖK'te de bakın burada %48 ve %37 EBITDA dediği FAVÖK. Bu güzel. Yani bizim için bu sene 2025 ve 26'da Ciro'da ve FAVÖK'te %50'ye yakın neredeyse artış bekleniyor. Bu sene %50'ye yakın, bir dahaki sene de %40'a yakın. Evet arkadaşlar, yani şirket güzel. Şirketin şöyle bir avantajı da var. Biliyorsunuz önümüzdeki dönemde işte otomasyon araçlarla beraber yol güvenliği, sürücü güvenliği, yaya güvenliği artıyor. Bu noktada özellikle Avrupa'da ciddi yatırımlar yapılıyor. Ve şirket burada bu noktada neredeyse yeni pazarlara, yeni işlere kavuşuyor bu sayede. İşte otonom sürüşte tabelaların, bariyerlerin fazlasıyla önemi ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Bakın ihracattaki payı gördüğünüz gibi işte 2020'deki ihracatın payı daha yüksekken 2023'te biraz daha düşüyor ihracatın payı. Evet, burada da görüyorsunuz. 2021'i görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar fiyat tespit raporu. Ben size şeyi göstereceğim. Sonra da birlikte hedef tahmini fiyatını hesaplayacağız. Faaliyet raporuna bakalım. Fiyat tespit raporu Ağustos ayında halka arz olduğu için Ağustos ayına ait bir rapordu. Biraz ister istemez güncelliğini yitirmiş bir rapordu. Bizim için şu anda şirketin bize sunduğu en güncel rapor 9 aylıktaki faaliyet raporu. Orada dikkatimi çeken hususları size aktarmak istiyorum.
Gelin birlikte bakalım. İşte Bozüyük tesis yatırımından bahsettik. Bu 2024 yılının son çeyreğinde faaliyete geçmesi planlandığından bahsediliyor. İşte Bozüyük'teki yatırımından bahsetmiş. 27 bin metrekare kapalı alan. İşte toplamda 55 bin metrekare alanı var. Yaklaşık 26 bin metrekare de açık alanı var. Buradaki Bursa'daki üretim hattını Bozüyük'e taşıyacaklarından bahsedilmiş. Bu güzel. İşte burada neler yapacaklarından bahsetmişler. Solar montaj sistemleri için ekstra kapasite artışı yaratacaklarından. İşte savunma sanayi arkadaşlar, burası önemli ve otomotiv sanayine hizmet vermesinden bahsetmişler. Vereceğinden bahsetmişler. İşte şirketin lazer kesim, plazma kesim, teknik buradaki terimlerden bahsedilmiş. Kaynak hattı uygulamaları, işte bu noktanın da fabrikanın komple seri üretim sağlayacağını, bir bütün bir şekilde üretim yapacağından bahsediliyor. Savunma sanayi için de ve otomotiv sanayi için de bakın işte kaynak boya hattıyla birlikte savunma sanayine büküm ve kaynak işlemlerinde üretim sağlanmasından bahsediliyor. İşte Bozüyük'teki fabrika dediğim gibi 54 bin metrekare. İşte otokorkuluk, ses bariyeri, kablo taşıyıcı sistemi, solar sistem, motosiklet koruyucu sistemleri, üst geçiş sistemleri, metal taşıma kasaları gibi buralarda bunların üretiminden yapacaklarından bahsediyor Bozüyük Organize Sanayi Bölgesi'nde. Önemli arkadaşlar. Yeni yatırım yapılıyor. Dediğim gibi metrekare bazında 5 katı, personel bazında da yaklaşık 2 katı bir artıştan bahsediyoruz. Bu şekilde faaliyet raporunu da size aktarmış olduk. Şimdi gelelim isterseniz birlikte şirketin son bilançosu ve karlılık durumlarına. Arkadaşlar son bilançosu özellikle satış rakamları FAVÖK çok iyi değil. İşte net kar da hakeza o şekilde. Şirketin işte buna paralel karlılıkları, işte öz kaynak karlılığı hepsi düşüyor. Net kar marjı biraz yükseliyor. Net kar biraz toparladığı için. Onun haricinde ben size buradan şeyi göstereceğim. Piyasa çarpanlarını. Arkadaşlar yani tarihsel bir tabi ortalaması yok. Çünkü Ağustos ayında halka arz olmuş bir şirket görüyorsunuz. Ağustos 21 işte 2025'in 10. ayı, yani güncel tarih, dünün tarihi, Cuma gününün. Bu aradaki işte FD FAVÖK'ün ortalamaları burada en düşük 6.33, en yüksek 13. Şu anda zaten ortalaması 9.73, 10 diyelim biz buna kabaca yuvarlak olarak. Ortalaması da 8.77'ymiş zaten. 10 diyebiliriz. Yani FD FAVÖK 10 biliyorsunuz. Hedef fiyat hesaplarken FK'yı kullanmıyoruz son dönemde. Neden? Çünkü enflasyon muhasebesi net karları çok dengesiz gelmesine sebep oluyor. Ya fazla geliyor ya düşük geliyor. O yüzden FAVÖK bize bu noktada daha yol gösterici. Karlılıklarına dediğimiz gibi bakalım. Bizim için burada FAVÖK marjı önemli. FAVÖK marjı %30'larda seyrini sürdürüyor. Son özellikle 3 çeyrektir zaten nedir? Fiyat tespit raporunda da %26 ile %30 arası alınmış FAVÖK marjı. Gelin isterseniz cirolarından, işte FAVÖK tahminlerinden, ondan sonra FD FAVÖK'le firma değeri bölü FAVÖK'le firma değerini bulup hisse fiyatını bulalım. Bu ciro ve FAVÖK tahminleri bana ait değil arkadaşlar. Bunlar Info Yatırım'ın aracı kurumun kendisine ait fiyat tespit raporundan. FD FAVÖK'ü sadece biz girdik. Şu anda mevcuttakini zaten söyledik. 9.73 yanılmıyorsam.
Evet, 973, biz de 10 girdik buraya. Bu şekilde hesaplaması kolay olsun diye işte 504 milyon FAVÖK ürettiği zaman 5 milyar piyasa değeri oluyor arkadaşlar. Çarpı 10 ile çarptığınız zaman bu şekilde lot sayısına böldüğünüz zaman da hissenin 2024'teki bu sene son çeyrekte 600 milyon lira eğer şey gelirse nedir ciro yaparsa FAVÖK'ünü de 500 milyona tamamlayabilirse hissenin eder fiyatı 30 TL. İşte atıyorum 2025 için yaklaşık 2.7 milyarlık bir cirodan bahsediliyor. Bu ciro gerçekleşirse ne oluyor? İşte 43 TL. İşte 2026 59, 2027 75, 2028'de 88 TL. Tabii bu işler normalinde gittiği zaman hem BIST özelinde hem şirket özelinde, yani atıyorum boğa bir piyasasına denk geliriz hem BIST olarak hem atıyorum şirket için. Şirket için boğa nasıl olabilir? Şirketin yeni heyecan uyandıran nedir? İşte ihale almıştır ya da kapasite artışındaki oradaki katma değer fazla gelecektir. Ya da bunun ışığı piyasaya yansımıştır. Bu FD FAVÖK 10'la değil de 15'te fiyatlandığı zaman bu fiyatlara %50 daha koyun arkadaşlar. Yani 30 lira 45 lira oluyor. 43 lira 61, 62 lira 63 lira oluyor. Yani bu açıdan baktığınız zaman şirketi ben beğendim. Güzel yatırımları var. Kapasite artışı hikayesi güzel. Personel artırıyorlar. İşte tesisin kapasitesi artıyor. En son işte savunma sanayi için bir iştirak kurdular. O çok güzel. Yeni iş kollarına giriyorlar ve sürekli bir değişim dönüşüm içerisindeler arkadaşlar. Yaptıkları iş de aslında bir yerde niş bir iş, özel bir iş. Bugün metal ananın içinde endeks olarak yer alıyor ama oradaki hiçbir şirkete, hiçbir senede benzemiyor işin açığı. Kendi çapında güzel farklı faaliyetleri var ve güzel potansiyel barındırdığını düşünüyorum. En önemlisi de piyasa değeri olarak çok düşük bir piyasa değerine sahip arkadaşlar. Yani 5 milyar lira bebek diyebileceğimiz bir şirket. Bugün yani şöyle söyleyeyim. Şirketin piyasa değeri 5 milyardan hesapladığınız zaman dolar bazında hemen size söylüyorum arkadaşlar. Yani piyasa değeri dolar bazlı çok komik rakamlara denk geliyor. Yani 138 milyon dolar, 140 milyon dolarlık bir şirket, 100 milyon doların biraz üstünde bir şirket, bebek bir şirket. Yani bu şirket 1 milyar dolar piyasa değerine de sahip olabilir. Olursa ne olur? 40 milyar TL olur. Geçen işte biliyorsunuz nedir? Gülermak halka arz oldu. Halka arz olurken 40 milyar TL piyasa değeriyle, yani 1 milyar dolardan fazla piyasa değeriyle halka arz oldu arkadaşlar. Bu şirkette niye olmasın? Tabii yatırımlara, yönetim şekline bağlı. Dediğim gibi güzel katma değerli şirket. Ben beğendim. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip abone olun. Paylaşın, yorum yapın. Emek veriyoruz, çaba gösteriyoruz. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.